Tamam.
Bugün 5 Haziran 2024. Arımızın durumuna bakacağız.
Abi bence daha üçlük atmayalım buna. Ya daha yan tarafta yer var abi.
Atmayalım.
Hatta şöyle yapalım.
Ben o gün
Bir saniye. Şunu komple kapatalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten bundan sonra şerbet vermeyeceğiz.
Evet.
Şerbet vermeyeceğimiz için dur. Şunu şöyle yapalım. Bundan sonra böyle kalsın.
Aynen.
Ya da şöyle.
Yeni arılar
Ana burada.
biraz daha değişik olmuş ama. Şuna bal gelmiş herhalde bayağı.
Ha?
Bal gelmiş duruyor.
Şimdi bakacağız abi.
O nasıl?
Bu tam güzel.
Erimiş mi?
Kabartılıyor.
Kabartılmış.
Hafif hafif bal gelmeye başlamış.
Hı
Bak bu taraf daha güzel.
hı. Aynen. Ters çevirsem
Işıldamalar var. Ha? Ya.
düzeni mi bozulur?
Orayı yapıyorsa orayı yapmaya devam etsin abi. Bak. Bunu da güzel kabartmış. Bal var.
Hay maşallah.
Işıldamalar var. Ana arı memesi var mı?
Bayağı kabartmış bunu.
Yok. Hiç fazla şey yapma abi. Arı saldırmıyor. O yüzden çok yapta şey yapma. Şey verme. Arı saldıracak olursaydı bakarız.
Hı hı.
Maşallah.
Bu da güzel olmuş.
Şuna bak ya.
Ay maşallah. Kabarmış.
Şuna bak abi.
Ay maşallah. Doldurmuş, doldurmuş.
Kabarmışına bak. Kabarmışına bak.
Şey yer değiştirsek mi ki o şey delikli öne alsak biraz daha hızlı kabartır.
Yok abi. Yok abi. Yok.
<laughs>
Yok abi. Heyecanlısın biliyorum ama yapma abi.
4, 5, 8, 6, 8.
Artık buna geçelim.
Ana arıya bakmadık.
Anarıya bakarız abi. Zaten bunlar da muhtemelen.
Hı hı. Evet, biz arkadaşlar bir alelacele işaretledik ana arımızı.
Ben de bunların arası balı. Abi balı görüyorsun değil mi?
Ay maşallah. Bayağı doldurmuş.
Hı hı.
Şeffaf şeffaf. Belki kameradan belli olmuyor ama.
Yani sırlanmadığı için belli olmuyor ama şeyi güzel.
Evet.
Güzel. Ana memesi de yok.
Bal var abi.
Bal var. Bal doldurmuş yani.
Bal buraya güzel. Balı buraya güzel doldurmuş abi. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şey körük yap abi. Şöyle. Yap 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 yap. Biraz yap. Ha.
Polen de geliyor, düşüyor.
Bak abi. Bak polen dolu.
Evet, polen basmışlar diplerine.
Polen basmış. Boş yerlerde de bal basmış.
Aynen.
Zaten şeyin bir ağırlığı var.
Çıtanı.
Çıtanın bir ağırlığı var. O baldan kaynaklı.
Anarıyı görmedim.
Polen de hala geliyor. Anarıyı görmedim. Ama kapalılar var. Kapalılar çıkıyor abi şu anda burada.
Şuraya bal kapatmışlar köşeyi.
Aha, evet, sırlamışlar.
Sırlamışlar.
Güzel. Üst katta boş yer var mıydı? Vardı değil mi?
Üst katta mı?
Evet.
Yok, şey yaptık. Bir tane yer var.
Evet.
Boş petek attık üst kata.
Güzel. Polen, bal, erkek gözleri var. Kapalılar var. Kapalılar. Erkek gözleri. Burada ne var?
Bir şey yok herhalde.
Yok, bir şey yok.
Şurada ne var? Orada işçi göz, şey, erkek gözü var yani.
Erkek gözleri var.
Şurada yok, o da erkek.
Yok abi, hepsi erkek gözleri.
Tamam.
Erkek gözleri biraz şişkince duruyor.
Hı hı. Duvarlarda arılar duruyor. Akşam.
Üf. Bakalım kapak tahtasının içinde ne var? Güzel. Burada kabartılmış.
Hı hı.
Burada bir şey yok. Daha hala polen geliyor.
Oo, duvara bak.
Hı.
Duvardaki arıya bak diyorum.
Evet, duvarda arı var.
Evet.
Akşam herhalde ondan. Kaydıracak mısın?
Kaydıracağım.
Sen alabilecek misin?
Neyi? Bir saniye.
Yardım edeyim.
Yok yok. Temkinli gidelim.
Yavaş. Hı, tamam.
Şimdi 2, 4, 6, 8.
Evet.
Bir tane yukarı alalım mı?
Alalım.
Ne diyorsun?
Bakalım bir üstte.
He?
Nasıl duruyor?
İşte şuraya bir tane alacağız ya. Onu hiç şey yapma. Bence şu eskilerden bir tanesini yukarıya alalım.
Olur. İstersen üstte de hava alacak yer kalsın. Tam da olmamış ya.
Onu sonra şey yapacağız ya.
Şu ballı çıtayı alalım. Hangisiydi o?
Vallahi niye alalım abi? Veya şey yapmayalım ya. Kat atarken şeyini alırız, bunu alırız.
Hı hı.
Hiç uğraşmam. Al abi şunları bir.
Gayet havadar.
Aynen öyle. Abi sizin bunlar çok kötü ya.
Ağır değil mi?
Hı?
Biraz öne.
Oldu mu lan?
Oldu oldu.
Oldu. Peki. Ver abi bir. Üstü bir açalım bakalım. Tut abi orayı.
Ben geçen gün hızlıca iki tane attım içine.
Bunlar verdiğin çıtalar herhalde.
Hı hı. Gece vakti açmayın. Körüksüz hiç açmayın benim gibi.
Aynen öyle. Of.
Yapışmış mı? Ne olmuş?
Ne olmuş buna?
Düşmüş mü?
Aha.
Düşmüş.
Düşmüş abi.
Onu alsak mı? Onu bir elden geçirek. Yapıştıysa düşmüş o. Da kabartıyorlar.
Kabartıyorlar. Bunu düz koyacağız. Böylece şey olacak abi.
Hı hı. Bunu köşeye koyak ya.
Ha?
Bunu köşeye koyak.
Olur.
Şu biraz evet, güzel kabartıyor maşallah. Kabartmış yani. Salkım yapmış.
Hı? Aşağı doğru şey yapıyor abi.
Hmm.
Yani şey yanda boşluğu var.
Hı hı.
İstediği kadar şeyini gitsin. Onu bize şey yapmaya gerek yok.
Hı hı. Onu koymayalım değil mi?
Neyi?
Diğer çiteyi en köşeye atarsın.
Çıtayı mı? Koyalım, niye koymayalım? Üstü tamamlasın.
Hı hı. Bu bayağı yavru ya da değil mi?
Yavru güzel.
Aynen.
Bal var.
Full.
Şu köşeye az bir şey tutar mısın ya?
Nereye?
Şuraya, şuraya. Tamam.
Şu köşe.
Yok abi, gerek yok. Çok güzel al.
Maşallah.
Maşallah.
Ben ilk zaten hemen buraya baktım ya.
Paket abi la yavru. Vallahi. Paket yavru yani, şey değil.
Şurada bir şey gördüm ama köşede biraz daha iyi de işçi gözüdür ya, erkek gözüdür.
Ne? Erkek gözü abi onlar.
Kemer, bal kemerleri var.
Evet.
Yavru var üstte. Oo, bu tarafta güzel, o tarafta güzel.
Bu da güzel. İki tam dolu şey var, yavru var. Evet. Ana arı burada.
Nerede? Bir dakika. Tamam.
Ana arımız buradaydı. Arka tarafa geçti. Ne? Evet, tam altta geziniyor. Tam şurada. Neyse, ana arıyı görsen gördün mü?
Ben gördüm. Kırmızı <laughs> boyadığımız ana arı.
Evet. Gayet güzel kırmızı kırmızı geziniyor abi.
Tam da ana arıyı gözetleyecekken durdurmuş olduk videoyu. En azından gördük, yaşıyor.
Ya zaten
Üst katta da bayağı paket arı var yani. Değil mi?
günlüklerden belli. Evet.
Üst kat.
Şimdi iki tane komple kapalı yavrulu şey gördük.
Bunda da bal kemerli.
Bunda da kapalılarımız var.
Kenarlara bal basmışlar. Bal geliyor demek ki, baksana.
Kapalılar var. Bal geliyor abi.
Yavru da var.
Yavru da var.
Polen pek göremedim bunda da.
Polen değil de
Altta polen var da.
aslında ben en çok günlüğe bakmak istiyorum ama şey hava kararır ya.
Hı hı. Görmedim ben pek.
Hava güneşliyken çok güzel görünüyor.
Şey var biraz. Daha yeni yağ kapatmışlar hepsini.
Abi arıyı açtığında acele etmeyeceksin.
Bu da paket.
Tamam mı?
Bu da çok güzel maşallah.
Abi şuna bak ya, maşallah ya.
Arkalı önü doldurmuşlar.
Of. Ama abi boş yerler hepsi şey abi, görüyor musun?
Dolu. Evet.
Bal.
Bal mı? Şunlar yavru yeri değil mi?
Onlar yavru.
Tamam.
Ama
Aa, gördüm ben şey. C'ler var bak şurada.
yavrunun bittiği anda şeyler var abi.
Gördün mü? Şuraları gördün mü? Hı?
Yok abi, onlar bal.
Hayır hayır, yavruları görmedin mi?
Dur.
Dibe atmış boş bulduğu yere.
Of.
Bal geliyor.
Abi bal geliyor da
Hı.
sen bir sonraki çıtaya gözüm ilişti.
Merak ediyorum şu an yeni çıtamız. Belli oluyor zaten.
Çıtaya gözüm ilişti de bir şey var.
Hadi inşallah maşallah. Ne var?
Beyazlama var.
Oo.
Abi şu yukarıdakine bak ya.
Yavru. Yavru ilk defa evet yeni çıtamız.
Bala bak, yavruya bak.
Biz bunu 20 Nisan'da falan aldık herhalde. 20 Nisan.
Evet.
İlk defa bir çıtamız tam yavrulu.
Abi yavru üstleri komple şey.
Yani yeni çıtamız yavrulu.
Üstleri de komple şey.
Evet, 20 Nisan civarında aldık bunu. Güzel. Buraya bir tane daha atalım mı? Şu şeyi, diğerini. O kötü çıtayı mı atalım yok.
Onu mu atalım?
Şuradan çıta çekelim. Yeni şey çekelim ya. Bence. Yani güzelce kabarsın.
Şöyle bir yukarıya yapalım. Tamam. Abi şu yukarılara bak. Kovanı yapmışlar, tamam mı?
Hı hı.
Yukarılara demir atmamışlar.
Evet.
Kaymıyor. Sen niye atmıyorsun ki yani? O kadar şey yapıyorsun. Oraya yapmıyorsun.
Metal olsa daha hızlı, güzel. Hem arada sıkışmaz. Bunu koysak mı? Yerden geçirsek mi onu? Ya da şurada
Koyalım. Koyalım şey yapsın.
istiyorsan
Getir bir tane. Bir saniye. Getir abi.
kemer petek atalım.
Yavaş. Tamam. Biraz ver veriyor abi. Az az ver yeterli. Zaten hemen kapatıyorum.
Baksana. Hafta sonu çıta uzun geldi.
Bir tanesi tamam.
Yarısı tamam.
Şunu alsana. Allah olabilir abi. Yak istersen ya, pek salmıyor çünkü.
Dur bekle, şunu açalım da.
Ha bir şunu açalım, şunu al lan.
Bu biraz daha kuvvetlenmiş gibi geldi bana çünkü.
Dur abi. Ver abi. Ben bir alayım onu.
Şunu alayım mı şerbetliği?
Al abi. Abi çok önemli var ya. Niye böyle?
Şerbetliğin içinde kalmış.
Alta bakacak mıyız lan? Bakacağız değil mi?
Bunu ben gece yarısı açtım yanlışlıkla.
Dur. Alta bakacaksak dur.
Bakacağız.
Hiç elleme. Hiç elleme abi.
Heh. Demirler nerede?
Neyler?
Demirler şey.
Şey yandaydı. Yanda yanda.
Heh. Abi hızlı bir bakım yapacağım.
Tamam. Ben
Of, bu çıtayı
Hı.
önümüzdeki şeyde hemen direktmen şey abi yok.
Bu yeni attığımız çıta mı? Değil bu. Tamam.
Hemen bunu şeye atıyoruz abi.
Neye?
Yandaki kovana atıyoruz abi.
Tamam.
Çünkü tam balsa bal, yavruysa yavru abi.
Değil mi?
Bu da sıfır abi.
Güzel. Kabartıyor.
Kabartıyorlar yavaş yavaş. Bunu da geç. Yap abi, yap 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 yap. Tamam, sakinleş abi. Polen. Polenle şey var abi. Çok şey yapmaya gerek yok. Hemen yerine yerleştirelim abi. Senin bu bayağı sert abi lan.
Bu biraz hırçın. Kızgın bu. Okan! Okan!
Ver ver ver.
Okan! İçeri gir içeri. İçeri gir içeri. Okan!
Dur abi. Bana yap abi. Tamam abi, fazla yapma. Sararsa ne yapacak şey yok. Güzel. Yavrulu. Şey.
Dur ezdin ezdin ezdin. Heh, tamam.
Ne? Vay namussuz vay.
Çok sardı.
Bu ne?
O da ham.
Tamam.
Kabartmışlar. O da ham. Yani hiç peteksiz onlar.
He.
O daha başlamamış.
Tamam abi.
Tamam.
Kapat kapat kapat. Ver abi. Körüğünü.
Evet, şundan al abi. Sen şunu mu diyordun oraya düşürdüm diye?
Evet, bir tane dalak düşürdük. Ne yazık ki. Boşlukta kendi oluşmuş. Onu keseceğiz değil mi?
Hı?
Onu. Of. İyi sardı. Şey nerede körük?
Şuraya la içine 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 içine. Abi kapatalım ya. Aynen 12. bayram bayağı sarıyor. Biz şimdi bundan şey alamayacak mıyız yavru alıp gidemeyecek miyiz?
Şimdi kalsın gibi. <laughs> Ne yapmış o?
Bunlar ne?
Var mı bir şey?
Sütlemiş abi onun içine.
Şey yapmıştı. Oğul.
Bak. Bunda yok.
Sen kestin mi onları?
Yok.
Hı?
Ne?
Oğul memelerini.
Bunda yok ki.
O uzun olanlar neydi?
Onlar baktım yok, birinde şey boş.
İyi. Şeysi alabilirsek alalım. 4 çıta. Hı?
He?
4 çıta. Hı?
Ana arı anası yok abi.
Bal damlıyor. Şu ne yapmış o kadar büyük?
Baba şey değil. Ana arı burada abi.
He. Nerede? Heh, ortada tamam, gördüm kırmızı.
Şurada.
Yanda. Çok aksi, bunu biraz kapatalım hemen.
Ha? Götürelim mi arı diyorsun?
Götürmek istiyorsan götürelim. Yok şimdi yeter diyorsan, haftaya diyorsan.
Evet.
Hı? Atalım mı? Bir tane daha çıta.
Abi şöyle bir şey var.
Çok aksi şu an.
Çok aksi. Bu arıyı değiştir anasını satayım. Bu arının anasını değiştirelim abi.
Yok, biz sinirlendirdik bunu.
Ha?
Biz sinirlendirdik.
Abi kapatıyor muyuz?
Kapatalım. Bir tane boş vereyim çıta.
Ha?
Sonra koyar veririz ya.
Sonra hallederiz abi. Bez nerede?
Kapatsın. Şurada. Kızdırdık arıları. <laughs>
Aynen öyle.
İçine de.
Yap abi, bana yap abi. İstiyorsan.
Evet. Şu üstteki.
Ne üstteki?
Girer mi dalak şey?
Dursun abi, boş ver. Ne yapacaksın onu? Yok. Bırak abi, hiçbir şey yapma abi. Hiçbir şey yapma abi ona. Veya şöyle yap.